S Q L Server'da e, where koşulu gibi bir veri filtreleme için kullanılan alt sorguları inceleyeceğiz. Alt sorgular aslında adından da anlaşılabileceği gibi e, bir alt sorgudan dönen kayıt ile üstteki sorgunun e, filtrelenmesi anlamına gelir. Bunun için yine bir e, where koşulu kullanılabilir, e, kullanılır daha doğrusu. Ancak where koşuluna gelen kayıt bir e, farklı select sorgusu tarafından döndürülen kayıttır. Bunlarda birden fazla kullanım vardır. Örneğin tekil e, tekil sonuç döndüren bir alt sorgudan gelen kaydı üst, üst sorguda e, karşılayıp onunla bir where koşulu yani filtre uygulamak. Bir de birden fazla, yani bir alt sorgudan dönen birden fazla kaydın üst, tara üst taraftaki sorgu tarafından e, filtrelemek için kullanılması gibi e, özetleyebiliriz. Bunun için alt sorguyu doğru anlayabilmek için öncelikle birkaç örnek yapacağız. Alt sorgu neden kullanılır ve hangi sorgunun alternatifi olarak kullanılabilir? Bunu anlamak için öncelikle normal where e, koşuluyla bir sorgu hazırlayacağız. İlk sorgumuzda bir tarih formatı sorguluyoruz. sıfır yedi sıfır bir iki bin beş. Bununla bir join işlemi gerçekleştiriyoruz. Join işlemi tarafı önemli değil. Amacımız burada alt sorgu kavramını inceleyebilmek. Bu nedenle where'den sonra order date sütunun bu değere sahip olan kayıtları getirmesini istiyorum. Bana kırk yedi kayıt getirildi. Ürün no tarafında yedi yüz yedi, yedi yüz sekiz, yedi yüz dokuz şeklinde küçükten büyüğe doğru bir sıralama var. Ve sipariş tarihi sütununda görüldüğü gibi iki bin beş yedi bir kayıtları yer alıyor. Bu da benim istediğim sipariş tarihinin e, tarihinde verilen siparişlerin listesi e, olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu işlemi normal bir where sorgusuyla yaptık. Ancak bunu dinamik olarak nasıl yapabiliriz? Mesela alttaki kullanımda e, ben diyorum ki buradaki e, bilgiyi, yani buradaki tarih bilgisini dinamik bir sorgu ile nasıl bulabilirim? Buradaki bilgi benim istediğim e, şuydu. Belirli bir tarihte, örneğin siz ilk sipariş tarihindeki bütün siparişleri listelemek istediniz. Buradaki durum şu şekilde olur. Sizin veri tabanınızdaki kayıtlar belli bir tarihe göre sıralıdır. Siz ilk tarihteki kaydın, e, siparişin ilk kayıt, yani e, tablodaki ilk tarihteki e, sipariş kayıtlarının tamamını getirmek isteyebilirsiniz. Bu durumda e, bir dinamik sorgu oluşturulması gerekir. Ben de burada declare ile bir değişken tanımladım ve bu değişkenin e, min fonksiyonu ile içerisine e, sales order header tablosundan bir e, kayıt getirilmesini istedim ve bunu da print ile ekrana yazdırdım. Burada getirilen sorgu sonucunda dönen kayıda baktığımızda benim e, ilk başta el ile verdiğim değer ile aynı olduğunu görüyorum. Ancak ben bunu dinamik olarak aldım. Bu ne işe yarar? E, ne faydası vardır? Şu şekilde özetleyebiliriz. Ben bu sorguyu hazırladığım zaman örneğin sıfır yedi bir iki bin beş nolu sipariş veri tabanında vardı. Ancak daha sonradan bu kayıt veri tabanından silindi. Yani artık bu tarihte bir e, kayıt yok. O zaman ne olacak? E, biz bu sorguyu çalıştırdığımızda bize sorgu sonucu dönmeyecektir. Ancak alttaki şekilde dinamik olarak oluşturduğumuzda bu sorgu sonucunda yukarıdaki kayıt silinse bile bu tarihteki kayıt bir sonraki tarih en küçük tarih olarak alınacak ve ondaki siparişler bize listelenecektir. Bu nedenle faydası vardır dinamik kullanımın. Peki bu dinamik kullanımı sorgu içerisinde nasıl kullanırız? Yukarıdaki gibi ben değişkenimi oluşturdum ve ona aynı şekilde değeri atadım ve burada da where filtresinde at ile bu sorguyu kullanıyorum. Ve gördüğünüz gibi bana yukarıda yaptığım ilk sorgunun getirdiği sonucun aynısını getirdi. Orada da kırk yedi kayıt getirilmişti. Çünkü değer aynı. Değer değişmedi. Sadece burada dinamik olarak bir değer getirildi. E peki bunu dinamik olarak yaptık ancak alt sorgu ile nasıl yaparız? Alt sorgu ile, yani ben burada değişken tanımlamadan bu işlemi gerçekleştirdim. Alt sorguyla da benzer mantıkta yapabilirim. Where diyorum ve order date sütununun adını belirttim ve parantez içerisinde dedim ki bana bu alt sorgudan gelen kaydın e, tarih bilgisini buraya aktar ve ona göre bir sorgu geliştir.
Buradan gelen kayıt da aynı iki bin beş sıfır yedi bir. Buradan gelen bu tekil değer benim hazırladığım üst sorgudaki, yani asıl sorgudaki where filtresine bir değer olarak aktarılacak ve sorgu sonucunda bana kırk yedi satır dönecektir. E, bu şekilde temel olarak alt sorguları anlatmaya çalıştım. E, kullanım alanı aslında e, çok e, geniş olabileceği gibi e, çok tercih edilmez. Çünkü bir sorguda e, birden fazla sorgu kullanılır. Ancak e, bazı durumlarda kullanılması mecburi olan durumlar vardır. O nedenle alt sorgu kavramını detaylarıyla e, kavramanızda fayda vardır. Bununla ilgili e, daha detaylı bilgiyi kitaptan alt sorgular ile ilgili bölümde inceleyebilirsiniz.